Durulamaya geçtik. Bu da ayrı keyifli bir bölüm. Gene yukarıdan başlamanız önerilir. Tesla iri bir araba. Yıkaması biraz kolay değil gibi geliyor ama benim bu bulduğum yöntemler ve sıralamalarla çok hızlı yıkayabiliyoruz. Yani Tesla'nın komple yıkanma süresi benim teknikle kurulama, yıkalama, her yıkama, her şey dahil yirmi dakika falan. yirmi dakikada işlem tamam. İç temizliğe girerseniz o ayrı. Onun için de aparatlarım var. Bir gün de onu çekerim. Evet. Farkındaysanız bu şekilde yapıyorum. Şöyle yapmıyorum. Gerek yok çünkü.